Folyolarda yapılan işlemler ve diğer parasal hareketleri ön kasa sekmesinde kasalar seçeneği ile görebiliriz. Kasa kartlarında Türk lirası kasası ve kredi kartı kasası dışında otelin ihtiyacı doğrultusunda döviz kasaları da tanımlanabilir. Kasa tanımları için yeni kayıt seçeneği kullanılır. Hesap ekstresi seçeneği ile seçili kasanın hareketlerini görebiliriz. Kasa açılışı seçeneği ile belirtilen kasada kasa açılışı yapabiliriz. Gün başlangıcında ön büroya teslim edilen nakit tutar kasa açılışı ile kayıt altına alınmış olur. Harici avans seçeneği ile gün boyunca muhasebeden ön kasaya verilen avansların kaydı yapılır. Kasa transfer seçeneği ile bir kasadan diğer bir kasaya tutar transfer edilmesi sağlanır. Kasadan yapılan ödemeler ve ön kasadan muhasebeye yapılan nakit hareketleri kasa çıkışı olarak kayıt edilir. Cari tahsilat seçeneği ile misafir carilerin ön kasadan tahsilat kaydı yapılabilir. Ön kasadan yapılan misafir cari tahsilatlar muhasebenin kullandığı cari modülünde de görülür. Kasa sayım föyü seçeneği ön kasada kolay kasa sayımı yapılması ve sayımların kayıt altında tutulmasını sağlar. Döviz bozdurma işleminde alınan dövizin para birimi, miktarı ve misafirin oda numarası girilerek işlem kaydedilir. Döviz bozdurma işleminde belirtilen döviz birimindeki kasaya döviz tutarı kadar kasa girişi olur. Türk lirası karşılığı da Türk lirası kasasından çıkış olur.
Döviz kurları seçeneği ile günlük döviz kurları sisteme kayıt edilir. Toplu kurlar seçeneği ile hızlı kur girişi sağlanır. Dünkü kurlar seçeneği ile bir önceki günün kurlarını bugüne kayıt edilmesine imkan sağlanmıştır. Merkez Bankası kurları seçeneği ile döviz alış, döviz satış, efektif alış ve efektif satış kurlarının internet aracılığıyla Merkez Bankası'ndan alınması sağlanır. Ön kasa raporu ile günlük kasa toplamlarının bir ekranda görülmesi sağlanır. Kasa açılışı ve muhasebe avansları toplamları muhasebeden alınan toplam olarak görülmektedir. Folyo nakit tahsilatları, peşin satışlar, folyo avans tutarı ve cari tahsilatlar toplamı tahsilat toplamı olarak görülmektedir. Muhasebeden alınan toplam ile tahsilat toplamı giriş toplamı alanında görülmektedir. Bozulan döviz tutarının Türk lirası karşılığı, misafir peydat toplamı, kasadan ödemeler, kasadan transferler ve kasadan iadeler toplamı çıkış toplamı alanında görülmektedir. Bugün alınan depozit toplamı ve ön kasada bulunan toplam depozit bilgi olarak ön kasa raporunda belirtilmiştir. Giriş toplamı ve çıkış toplamı arasındaki fark kasa bakiyesi olarak görülür. Kasa bakiyesi ile kasa açılış arasındaki fark muhasebe teslimat alanında görülür. Günlük kredi toplamı krediye kaldırılan folyolar alanında, günlük indirim toplamı folyo indirim toplamında, günlük dövizi tahsilatların Türk lirası karşılığı folyo döviz tahsilat toplamı alanında görülmektedir. Misafir cari toplamı mevcut misafir cari toplamını göstermektedir. Bu alandaki toplam günlük olarak değil, tüm misafir carisinin toplamını göstermektedir. Tüm kredi kartı işlemlerinin toplamı kredi kartları toplam alanında görülmektedir. Ön kasa raporundaki toplamların detaylarını görmek için kasa hareketleri raporunu kullanabiliriz. Kasa hareketleri raporunda kasa türüne göre gruplanmış hareketleri rapor olarak alabiliriz.